Topçu kulelerine dikkat etmesi gerekiyor Sezar'ın. Kavale açılarla burayı alabilecekler mi bakalım. Eagle'lar çok etkili olacaktır ama e, üst tarafta Sezar ve Sabah'ın ordusu çok tehlikeli sayıda şu anda. Bakalım burayı indirebilecekler mi? Evet, Remler imdada yetişti. Arkadan Paladinler geliyor mu? Bir e, ünite akımı var Sezar'dan. Sürekli çıkıyor. Buradaki e, develeri de göndermesi gerekiyor. Şimdi büyük mancınıklar harekete geçti. Ama burayı şu anda e, sarı kırmızı renkleriyle Sezar ve Sabah almış gibi gözüküyor. Bir an önce takviye gelmesi lazım. İki taraftan da e, Sezar'la Sabah'tan gelirse takviye artık e, Cengiz'in ve Genç Osman'ın işi çok zor. Burada Genç Osman Eagle'larla Remleri etkisiz hale getirdi. Bir ordu birikmesi yok. Cengiz'in e, altını var ama odunla ilgili büyük sıkıntı yaşıyor şu anda. Odun satın alması gerekiyor ama henüz almadı. Asker çıkarmaya devam ediyor. Alt tarafta bir hamle vardı. Bakalım başka bir hamle var mı? Burada bekleyen fahişlikler var. Burayı şu anda kontrol altına almış durumda Sezar ve Sabah. Çok sayıda askerle, iki trebüşeyle önce top atan kuleleri indiriyorlar şu anda. İki tane paladin çıkışı, e, atlı çıkışında ve e, diğer ünitelerin çıkışında biraz sıkıntı var. Odunla ilgili e, bir ünitesi yok. O yüzden odun satın almıyor büyük ihtimalle. Evet, trebuşelere hamle yaptı. Buraya bir an önce develeri getirmesi gerekiyor. İkinci trebuşe büyük mancınık düşmeden önce ama muhtemelen düşecek. E, çok fazla e, büyük mancınıkla geldi buraya. Hasan Sabah buradaki kaleye doğru hamlesi şu anda başladı. E, gelen atları gördü ve hemen atları ona doğru çekti. Sezar da burada savaşa destek veriyor. Şu anda içeride e, Genç Osman'ın ordusu çok az. Hızlı birikemedi. Herhangi bir destek gönderemiyor şu anda. Çok az sayıda Eagle'la destek vermeye çalışıyor Cengiz Han'a. Ama yoğun bir saldırı altında Diğer taraf şu anda e, Paişipler de geldi. Ve büyük ihtimal burayı alacaklar. Hasan Sabbah ve Sezar. Çünkü orduları çok fazla kalabalık ve antisi. Şu anda bütün resource'larını gönderdi Cengiz ve pes etmek üzere çıktı. Cengiz Han yıkıldı. Bakalım Yong tek başına bir şeyler yapacak mı? Oyundan çıkacak mı? Gelen resource'ların tamamını değerlendirecek mi şu anda? Çok fazla resource'u olması gerekiyordu galiba hepsinden. Ee, ünite bastı. Evet, çok fazla Eagle Warrior basıyor şu anda. Bu tehlikeli bir e, sayı. Sezar ve Sabah için. Evet, yeşil bot da buradan geçiş yapıyor. Evet, diğer bir bot da çıktı. Zaten şu ana kadar neden yaşıyordu onu hiç bilmiyorum. Şimdi ordularını aşağıya doğru çekiyor Sezar. Evet, burada bir hamle gelmiş. Kaçmak isteyen e, Genç Osman işçilerine karşı şimdi bir çıkarma geldi Sezar'dan. Yukarıdaki savaşa hemen dönmek istiyorum. Çok fazla Eagle Warrior'la e, gelen yeşil tehditini indirmeye çalışıyor şu anda. Yong tek başına savaşıyor. Kalan dört devlete karşı. Ama e, yoğun bir Eagle Warrior basımı devam ediyor şu anda. Evet, e, artık buradaki büyük bağcılıklar Topçu Kulesi'ni de indirmesi gerekiyor. Biraz rahatladı Sezar'la Sabah. E, oyunu bitirdiklerini düşünüyorum ama Young'un pardon e, Genç Osman'ın çok fazla Eagle'ı var ve çok tehlikeli. Şu anda e, surlarını da indirdi diğer devletlerin kolay geçebilmesi için. E, baraklar indiriyor şu anda. Cengiz'in herhangi bir ordu çıkarması mümkün değil. Çünkü oyundan çıktı ama gördüğü her savaşçı kulübesini indiriyor şu anda Sabah. Aşağı tarafa koğuşlandı şu anda. Ee, Sezar iki tane siege attı şu an. İki tane siege attı. Burada hatırı sayılır bir ordusu var. Korkutucu bir ordusu var ama e, Genç Osman'ın da Eagle'ları hafife alınacak gibi değil. Bir ordusu var. Ama iki devlete karşı neler yapabilecek? Şimdi göreceğiz.
Evet. Burada beş tane Eagle Warrior ve Fire var. Develere karşı. Evet, Omancını da indirdiler. Evet, arkasında okçularla birlikte yavaş yavaş şu anda gelen tehditleri savuşturmaya çalışıyor Genç Osman. Evet, burada kaleye gönderilen develer artık iş için iyice çığırından çıktı. İstediğim kadar ordu kaybedebilirim kafasında şu anda Sezar. Üst tarafta Cavalry Archer'lar birikmeye devam ediyor. Altına girdi. Burada Sezar gördüğü madeni indirmek için hamleler yapmaya devam ediyor. Burada Eagle Warrior'lar yine e, büyük mancınıkları yıktı. Bir ordu daha Eagle Warrior geldi ve çıkmaya da devam ediyor. Çok tehlikeli olabilir bu, bu sayıdaki Eagle Warrior, çünkü çıkarılan tüm e, ünitelerin antisi. Bir e, Cavalry Archer biraz daha fazla zarar veriyor ama o da bir atlı ırk olduğu için ona da antisi var Eagle Warrior'ların. Bir Scorpion hamlesi gelirim bakalım iki taraftan da. E, şeyden Sezar'dan geleceğini düşünmüyorum çünkü çok iyi değil zaten e, Scorpion'ları. Burayı aldı Young, pardon e, Genç Osman. Aşağı tarafta ama Sezar'ın e, bombard kanonlarıyla artık şov yapmak istiyor galiba. Bombard kanon çıkarmaya başladı. Aslında Rem de çok rahat burayı alabilirdi hızlı bir şekilde. Ama bombard kanon çıkarmayı tercih etti. Çok fazla altın yiyor onlardan. Evet, burada kaçırarak e, daha fazla asker almak istiyor. Araya giren bir deve var, iki tane. Yolunu kesti. Bakalım. Evet. Oklu atçılar burada bir varlık gösterebilecek mi? Ama çok fazla Eagle Warrior var. O da püskürttü onları. Aşağı tarafta da Eagle Warrior'lar var. Ee, ordunun tamamını bile göndermeden şu anda ortadaki sarı kırmızı görüntüyü yok etti Genç Osman. Tabi gelen bütün resource'lar geldi. Tüm resource'ları Cengiz e, Genç Osman'a gönderdi ve o da onu kullanıyor. İçeride rahatsız etmeler sürüyor Hasan Sabah tarafından ama kaleler e, paladinleri indiriyor ve hala Eagle Warrior çıkıyor. Hala Eagle geliyor. Aslında oyunun başından beri Eagle gelseydi bu savaşta çok fazla etkili olurdu.
Genç Osman ama büyük ihtimalle resource yoktu. Evet, çok güzel ordularla geliyor şu anda bot. Ama Eagle Warrior'larla artık üç dört devlete karşı tek başına savaşıyor Genç Osman ve işin enteresanı şu anda alıyor. Ama aşağı taraftan da e, şehre girilmiş durumda. Kaleler yıkılıyor. Her tarafta sabahın askerleri var. İşçileri indirdi. Ekonomisini çökertmeye yönelik çok güzel hamleler. Ama artık zaten ekonomisi olsa da çok bir şey fark etmiyor gibi gözüküyor. Evet. Bir ordu otuz tane havaya açır. Bakalım nasıl indiriyorlar. Aslında okların e, yapılara karşı çok fazla bir etkisi yok. Sadece Moğol atlarının attığı oklar etki ediyor biraz daha fazla. Ama sayı bu kadar fazla olduğu için yine de etkisi oluyor şu anda. O çok fazla bombard kanonu top atan adamla geldi ve barakları indirmeye başladı ee, Sezar. Ama şuradaki kaleye dikkat etmesi gerekiyor. Çok sayıda, çok sayıda Eagle Warrior var. Şu anda hemen bakmak istiyorum Genç Osman'ın nüfusuna. yüz on iki tane işçisi yok. Ee, yüz on iki yüz altıya düştü şu anda. Hepsi Eagle Warrior ve dediğim gibi bütün e, çıkan ünitelerin antisi. Burada bombard kanonları koruması gerekiyor ve kontrol etmesi gerekiyor. Şu anda kendi ordusunu da öldürüyor e, Sezar. Üst taraftan da ünite akmaya devam ediyor. Bakalım burayı alabilecek mi? Bu kadar fazla Eagle Warrior'la alabilir diye düşünüyorum. Evet, bombard kanonlar hem kendi ordusunu hem de diğer orduyu, evet çok güzel bir lokasyon aslında, ta-, tamamını aynı anda aslında bayağı bir zarar verebilir. Şu anda bombard kanonları kontrol etmiyor. Bu ona sıkıntı yaratacak mı bakalım. Evet, bombard kanonlar şu anda inmeye başladı Eagle'lar tarafından. Çok fazla bir para kaybı demek bu Sezar için. İçeride oklu atçılar sabah tarafından gönderilen devam ediyor ve çok hızlı bir Cavalry Archer akımı devam ediyor. Burada bir büyük mancınık var sabah tarafı. Sabah burayı aldı mı?
Gelen ordularla ama Eagle Warrior da bitmiyor. Çok iyi iş yaptı gerçekten. Yani toplu olmasa da dediğim gibi dört devlete karşı ve sürekli saldıran bir dört devlete karşı çok iyi savundu gerçekten. Buraya e, şu anda ama herhangi bir şey çıkaramıyor. Aslında marketi var mı diye bakıyorum hemen. Marketi de yok. Burada bir işçisi var. İki. İkinci işçisi var. E, marketi olsa şunu satıp alsa bu sefer ette sıkıntı çıkacak. Evet, burayı aldığı gibi gözüküyor. Eagle Warrior'larla. Başka da askeri yok zaten. Buradaki leşleri görüyorsunuz. Çok fazla savaşçı öldü. Burada ve başka bir şey de gelmiyor. Şurada çok fazla, acaba Sezar'ın ekonomisinde sıkıntım var. Aslında hızlı ilerliyor. Altını hızlı geliyor. Ama yetişemiyor galiba. Biraz et satarsa rahat edebilir ama çok bir varlığı da kalmadı Genç Osman'ın. Burada üç tane var Eagle Warrior kaldı. Başka da bir savaşçı göremiyorum ben. Evet. Gecikme çıktı aynı. Bilgisayarın kapanma saati çıktı. Çok geç saattesin dedi. Artık onu kapattık. Evet. Hiçbir savaşçısı kalmadı. Şu anda oyunu Hasan Sabbah, Sezar ve iki botla kazanmış gibi gözüküyor. E, Scorpion geldi. Geç bir hamle. Aslında Eagle'lara karşı yapılmış bir hamle. Ama Scorpion da kalabalık olmadığı sürece çok canı çok az olduğu için hızlı yıkılan bir e, ünite. O yüzden kalabalık gelmesi daha doğru. Şu anda Yong'un daha fazla bir varlık gösterecek e, ne ekonomisi kaldı ne de farklı bir hamle yapma şansı kaldı. Şu anda oyundan çıkması gerekiyor ama hala çıkmış değil. Yıkım öneriyor. İşçi çıkarıyor. Garip. Evet, işçi çıkarıyor. Burada ölen işçilerin yerine ekonomiyi düzeltmek için işçiler çıkardı. Cengiz Han'ın e, çıkarken marketleri yıkmamasından dolayı bin sekiz yüz yirmi beş altını birikmiş. altı yüz doksan ikide eti birikmiş. Odun zaten yoktu. Odunla ilgili büyük sorun yaşadı oyun boyunca. E, çünkü iki devlet aynı yerde büyüdü ve geniş bir alan değildi. Evet, Skorpiyonlar geldi. Artık e, yapıları yıkıldıktan sonra bir rem geldi. Burada bir bomba kanun bekliyor Sezar'dan.
Evet. Sezar askerlerini bekletiyor. Kimse kalmış durumda değil şu anda. Bakalım yani Genç Osman hamlesini bekliyor. Şu anda işçiler gidiyor. Evet. Şey gidiyor ama askerlere yakalanacaklar büyük ihtimalle. <laughs> Evet, işçilerle taarruza geçti artık. Genç Osman artık dedi lanet olsun dedi ve bir attı okçuyu, okçu atlıyı indirdi. iki, dört, altı, sekiz tane ee, işçiyle şu anda Turkuaz'a da saldırı başladı şampiyona ama yakalayabilirse artık. Evet, işçi de çıkarmaya devam ediyor. İşçilerle saldırıyor şu anda. Yetişemedi bu Swordsman'e. Baraklarını indiriyor şu anda Sezar Yong'un, Genç Osman'ın. Skorpiyonlar e, ve büyük mancınıklar makinelerle Hasan Sabah şu anda son vermek üzere Genç Osman'ın duruma. Evet, Rem'e karşı yapılan bir saldırı ama atlılar da burada. Bakalım nasıl olacak? Rem'i indirebilecek mi? Heyecanlı dakikalar. Bu kadar işçiyle ama atlı okçular da çok fazla. üç tane kaldı. iki tane kaldı. Rem'in canı yarıya geldi. Bir tane kaldı ve o işçi de öldü. Baraklar indi. İki tane işçisi kaldı burada. Artık tamamen bitirene kadar oyundan çıkmayacak galiba Genç Osman. Üzerine karşı sarı kırmızı bir kuvvet geliyor ve oyundan çıktı. Evet. beş lider olarak oynadığımız ilk oyunun sonuna geldik. Sezar ve Sabah oyunu kazandı. Gerçekten güzel bir oyun oldu. Sezar'ın ve e, Sabah'ın ilk anda yaptığı iki hamle. Birincisi e, Genç Osman'a karşı yapılan Sabah hamlesi. Pardon, Genç Osman'a karşı yapılan Sezar'ın hamlesi. Orayı kapatma, şurayı kapatma. Evet, şurada bir yerdeydi. Neredeydi? Tam hatırlamıyorum. Evet, şuradaydı galiba. Evet. Burayı kapattı. Ee, Genç Osman, pardon, Sabah da buradan işçi çıkararak hemen buraya kuruldu. Laden'in varlığına son verdi. Burada da Sezar e, Genç Osman'ı buradan sürgün etti.
O da gitti Cengiz Han'ın ülkesine yerleşti. Orada Cengiz Han'ın e, savunması gerçekten yine de takdire şayandı. Söylemiştik, Cengiz Han gayet güzel savunma yapıyor dedi ama nereye kadar dayanacak? İki devlet bir arada geldiği zaman ekonomisi de iyiyse artık e, sen de küçük bir alana sıkış, sıkışmışsan e, kesinlikle yıkılacaksındır. Başka çaren yoktur. Çok güzel bir oyundu. Çok zevk aldık. Dediğim gibi Ladin'de e, çok yeni başlamasına rağmen oyuna. Bakın Blacksmith bile atmamıştı. Oyunda da çok bahsettim. Blacksmith bile atma, atmayan bir insan için bence bir umut ışığı var. En azından kaçabildi. Bir yere kaçıp başka bir yere e, Town Center attı. Daha sonra e, gemilerle yaptığı girişimler var. Gayet güzeldi. Hemen oyunun detaylarına biraz bakıp ondan sonra kapatmak istiyorum. Hasan Sabbah Military. Total skorda Sezar en yüksek. Hemen military'e gidiyoruz. bin yüz seksen beş kişi öldürmüş Sezar. altı yüz kırk dört kişi kaybetmiş. Cengiz Han da bin doksan iki kişi öldürmüş. sekiz yüz yetmiş üç kişi kaybetmiş. Çok fazla bina yıkmış Sezar. Tabi iki devlet, neredeyse üç devlet yıktı. İki devlet tek başına yıktı. Bir devleti de Hasan Sabbah'la beraber yıktı. Hasan Sabbah'ın yıktığı ilk devlette çok fazla bina yoktu. O yüzden binayla ilgili fazladan yıkım var Sezar'ın. Ekonomilere bakalım. Food ekonomisinde, ekonomisinde Hasan Sabbah çok yüksek yerlerde. Evet, altında ve Trade'de Sezar çok fazla yapmış. Normalde bu sayı genelde Cengiz Han'ındır. Ama Cengiz Han'ın ekonomisi bir anda kesildi bu oyunda. Ee, koruyamadı. Bot yapmış Wood'u. Botlarla çok ilgimiz yok. E, Stone'da da Cengiz Han arka tarafında iki üç göme şey vardı. Taşı vardı. Fazlaydı yani. E, teknoloji olarak çağ atlamalarına bakmak istiyorum. İlk feodal çağa atlayan ilk kişi Sezar olmuş. Liderler arasından söylüyorum. Botlar zaten dediğim gibi fazla kaynak verildiği için hızlıca atlıyor. Sonra ikinci çağa da Sezar, Kesra'da Sezar atlamış ilk önce. Öyle görüyorum. Bakıyorum bir yanlışlık var mı? Yok. Evet. Ee, üçüncü çağda Sezar atlamış. Sezar hızlı çağ atlamış. Evet. Normal grafiği de bu. Şimdi bitiriyoruz. Bir videomuzun da sonuna geldik. Sizlerle birlikte olmak güzeldi. Liderlere selam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.